Allah'ın cezası. Mayalar gibi bembeyaz tenimi kıskandın değil mi? Kem gözlü.
Bana diyene bak, asıl sen beni kıskandın. Ben bembeyaz karıyım, kız süt gibi karıyım maşallah.
Bozuk süt. Hadi gelmeyin peşimizden gidin haydi.
Oh, aynı yere gidiyoruz ayol. Yol bura. Ne yapaydık? Damdan mı yürüyeydik?
Efendim Cemal.
Ha Safo. Kız hamam sefanız bittiyse geleyim alayım seni ya. Bana şirkette afaganlar bastı vallahi. Şöyle bir Kapadokya'ya doğru açılalım.
Ay canım çok güzel olurdu ya. Ne güzel böyle karı koca baş başa romantik yemek yerdik. Ama ben şimdi Gülizar'a söz verdim canım ya. Ona gideceğim kahveye.
Gülizar mı? O evde değil ki ya. Demin şirkette gördüm ya onu.
Gülizar mı? Bizim şirkette mi? Ne işi var ayol bizim şirkette Gülizar'ın? Ama neyse tamam canım. O zaman ben şimdi eve gideyim. Annem yalnız kalmasın, aklım onda kalıyor. Biz seninle başka zaman yaparız tamam mı romantik yemek? Tamam aşkım. Hadi bebeğim öptüm. Hadi Birgül, Hatice girin arabaya. Hadi Sevda sen de anam arabaya gir, üşüme kızım. Haydi canım yürüyün.
Bak hele ya. Bir gelin de arabaya binin sizi de götürüm diyorlar mı hiç ya? Biz de hamamdan çıktık herhalde.
Boyun bosun devrilsin inşallah yalancı.
Ne oluyor kız? Sinirlendin sen de değil mi?
Sinirlendim. Bayağı sinirlendim.
Anne.
Annem.
Duydun değil mi? Gülizar şirketteymiş.
Duydum kızım, duydum, duydum. Ne yapıyor acaba orada? Yine Ali'me dadanacak kız bu. Ben bir gidip şu kızı orada bir yolsam mı ya? Öyle meydanı boş bırakmamak lazım. Aa bak, görüyorsunuz değil mi? Evlatlarım için kaç ayrı cephede savaş veriyorum ha.
Yok sen şimdi gidip ablamı sinirlendirme. Biz haber verelim. O ne yapıyorsa yapsın anne. Tamam.
İyi madem. Ara ara, ara da o iyi olsun bari. Ara. Heh.
Efendim Pembe.
Alo abla. Bak ne diyeceğim sana. Gülizar Göreçkilerin şirketine gitmiş.
Ne işi varmış ki bunun şirkette? Kimi görmeye gitmiş bu?
Ay bilmiyorum ki. Safiye ile Cemal konuşurken duyduk biz. Ali enişteme dadanmasın bak bu yine. Ay yapar mı yapar yani.
Anladım. Ben bir şu şirkete gideyim de bakayım bu ne istiyormuş. Öğrenirim.
Kız, yalnız gitmesin ablan.
Abla bekle beni, ben de geliyorum. Eğer bu zilli yine enişteme bir taarruz planıyla gittiyse beraber girişiriz.
Tamam hadi meydanda buluşuruz, çabuk ol.
Hadi bakalım güzel kızım. Koruyayım sizi. İyicene bir yolun onun. He mi kuzum? Gözüm arkada değil. Siz Hasibe'nin kızlarısınız. Görsetin kendinizi.
Sen hiç merak etme anne. O iş bende.
Aferin çocuğuma.
Ört kafanı.
Koş.
He.
He.
Gir anam.
Gel şuradan pinelim de gidelim bari.
Dolmuşa binelim gel.
Ne oluyor?
Burası temiz abla.
Pembe, sen ne arıyorsun burada?
Ben seni koridorda bekliyorum, tamam mı?
Mavi. Ne oluyor dedim.
Gülizar burada mıydı?
Gülizar mı? Yo, ben görmedim hiç.
Şirkete gelmiş.
Ben nereden bilebilirim? Belki burada başka bir tanıdığı vardır.
Sana gelmedi yani.
Gelmedi dedim ya. Bakıyorum da biri beni yine kıskanmış. Bariz belli işte, baskına gelmişsin.
Hiç de bile. Ben seni kıskanmadım. Ben şey için geldim. Yani Gülizar'a onca laf ettik. Hala mı senin peşinde diye merak ettim.
Hı.
Yani eğer öyle olsaydı ağız dolusu bir pes deyip gidecektim. O yüzden yani.
Tamam. Öyle olsun.
Öyle zaten. Ya niye gülüyorsun? İnanmıyor musun sen bana?
Yok canım, inanıyorum sana, inanmaz mıyım? Ayrıca iyi ki geldin. Beraber yemek yeriz.
Olmaz. Benim dükkanda bir sürü işim var. Hadi sen de işinin başına. Çalış biraz.
Emredersiniz karıcığım.
Evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Anlıyor tabii Ali. Aptal değil ki. Besbelli hesap sormaya geldim işte. Ay, kıskanıyorum ben ya. Ne yapıyorum ben ya?
Ne oldu abla? Kaçırmış mıyız Gülizar'ı?
Yok ya, kız hiç buraya gelmemiş ki. Herhalde başka birine bakmaya geldi.
Allah Allah.
Aman neyse. Hadi gel biz bir çay içelim ablacığım. Oradan da ben dükkana geçerim.
Tamam.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.